اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Kur'an'a Psikolojik Bakış.
Hazırlayan ve sunanlar Psikiyatrist Hüseyin Günay, Psikolog İsmail Kılınç ve Yakup Tutum.
Sevgili dinleyenler merhabalar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz efendim. Bu bölümde de Kur'an-ı Kerim'e Psikolojik Bakış programında sizlerle birlikteyiz. Yeni bir sureye başlıyoruz. Bakalım bu sureyi kaç bölümde sizlerle buluşturacağız? Tam da biz de bilmiyoruz. Alak suresi. Yani Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri olan ilk beş ayet özellikle ilk inmiş olan ayetler, Kur'an-ı Kerim'deki ilk ayetler. Bu sureye İkra suresi de denir. Mekke'de inmiştir. on dokuz ayettir. İlk beş ayeti Kur'an'ın ilk inen ayetleridir. Okumanın, öğrenmenin üstünlüğü, insanın yaratılışı, kalemin özelliği, bunların insana Allah'ın ihsanı olduğu, insanın bunları düşünmesi, Rabbine itaat etmesi gerektiği, aksi halde azaba düçar olacağı anlatılmaktadır efendim bu surede, Alak suresinde. Dilerseniz hocalarıma hoş geldiniz diyeyim, sonra sureyi dinleyelim bir güzel karimizden. Psikiyatrist, doçent doktor, yazar Hüseyin Günay Hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar hocam.
Ve hemen diğer konuğumuz da psikolog, yazar İsmail Kılınç. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yakup Bey.
Evet efendim, dilerseniz sizlerle Alak suresini bir buluşturalım. Alak suresini güzel bir karimizden dinleyelim. Dinledikten hemen sonra inşallah buradayız ve Alak suresine psikolojik açıdan bakmaya başlıyoruz efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Sevgili dinleyenler, güzel bir karimizden, güzel bir kıraatle, güzel bir okuyuşla Alak suresini dinlemiş olduk. Hemen hatırlatmış olayım. Surenin son ayeti secde ayetidir. İlgililer bu konuda hassasiyet gösterirse biz buradan hatırlatmış olalım. Alak suresine geçiyoruz. Hemen başlayalım dilerseniz. İlk iki ayet şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. İsmail Hocam sizdeyiz. Alak suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetleri. Şu anda dile getirdiğimiz ayet, ilk inen ayet, İkra diye başlayan ayet. Heyecan verici aslında o dağdaki mağarada değil mi? Orada ilk olarak ayetler inmişti. Bu ilk beş ayet.
Evet, güzel peygamberimiz e, işte Mekke'de Mekke'de birçok haksızlıklar var. Bundan dolayı sıkıldı, dağa çıktı, dua etti. Hep Allah'a yaklaşmak istiyordu, yaklaşmak istiyor. İşte Hira Nur Dağı'na çıkıyor. Hatta böyle kırk gün dua ediyor. Çıkıyor oraya. Hatta Hazreti Hatice annemiz hamile olmasına rağmen o dağa yemek taşıyor. Biz şu anda normal bir insan oraya çıkamıyor. Ee, sağlıklı bir insan bile oraya çıkmakta zorlanıyor. Ama Hazreti Hatice annemiz güzel peygamberimize yemek taşıyor. Hatta Necip Fazıl'ın güzel bir cümlesi var. Diyor ki bütün kadınların bütün erkeklere olan aşkından daha fazla Hazreti Hatice'nin işte peygamberimize aşkı vardı diyor. Böyle bunu anlatırken. Şimdi burada iyice e, peygamberimiz oraya çıkıyor, dua ediyor derken e, Hanef dini üzerine, İbrahim peygamberin dini üzerine dua ediyor. Daha sonra Cebrail geliyor oraya ve güzel peygamberimizin boğazından sıkıyor böyle, onu odaklıyor böyle bir olaya. Oku diyor. Yani burada Cebrail de biliyor ki peygamberimiz okuma bilmiyor.
Daha sonra üç defa böyle boğazını sıkınca e, ben okuma bilmem ne okuyayım diyor. İşte orada oku diyor. Sonra yaratan Rabbinin adıyla oku diyor. Orada diğer ayette. Olayı Allah'ın adıyla bakmak, Rabbin adıyla bakmak. Rab esması terbiye eden demek. Terbiye eden pedagog anlamında. Böyle insanı yetiştiren, yöneten anlamında. Burada Cebrail de e, peygamberimizin kamilleşmesi için bir e, hamle yapıyor. Ve o, orada biz doksan dokuz esma ile olaylara bakmamız lazım. Bir hikmetle, hikmet gözüyle bakmamız lazım. Hakim esmasıyla. İşte olaylar bir lütuftur, lütuf esmasıyla, latif esmasıyla bakmamız lazım. Farklı açılardan bakmamız lazım.
Hocam burada bir şeyi ben parantez açmak isterim. Siz bir bilgi vermiştiniz. O dönem Mekke tabii böyle cehaletin içinde boğulan bir şehir. İşte putlara tapılıyor, kız çocukları diri diri gömülüyor falan. Tam öyle bir süreçte Mekke'den bahsetmek gerekiyor belki. Siz bir bilgi vermiştiniz. Hani Efendimizin ümmi olmasını, yani neden ümmi bir zata peygamberlik verildi falan diye hani eleştirenler de vardı ya. Hatta hocamın kitabında da galiba öyle bir bölüm okumuştum ben. Şimdi orada o dönem Mekke'sinde işte şairlik çok meşhur, şiir okuyanlar var ama şey oranı çok düşük değil mi? Okuma yazma oranı çok düşük.
Evet. Mekke'de evet.
Efendimiz normal yani okuma yazma bilmemesi.
Evet, normal. Bir de Mekke'de on yedi kişi var. Okuma yazma bilen on yedi kişi var. Burada güzel peygamberimiz bir okuma yazma seferberliği başlatıyor. Hatta peygamberimiz vefat ettikten sonra e, yani ortalama okuma yazma bilmeyen on yedi kişi vardı diyorlar. Yani o kadar azalmış okuma yazma bilme oranı. Bilmeme oranı azalmış. E, tabii o işte peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim. E, peygamberimizin okuma yazma bilmemesi çok mükemmel bir şey. Yani okuma yazma bilmeyen bir insandan böyle bir kitap ortaya çıktı diye bakıyorlar.
Yani oturup kendi yazma ihtimali yok çünkü okuma yazma bilmiyor.
Bilmiyor. Ya bütün Mekke'deki herkes biliyor ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilmiyor. Çünkü o on yedi tane okuma yazma bilen insanın içinde o yok. Çünkü orada okumalı bir edebiyat var. Yani böyle hep şiir okuyarak birbirlerine anlatıyorlar.
Sözlü edebiyat.
Evet, sözlü edebiyat var. Böyle bir durum. Orada Bismi Rabbikellezi halak diyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku diyor. Ee, yani Bismillah der gibi böyle Bismi Rabbik diyor. Bismi, ya orada besmeleye benzer bir şey var. Orada Rab, Allah'ın Rab olduğunu kabul etmiyorlar. Araplarda bir inanç var. Allah vardır ve yaratmıştır ve bırakmıştır. Yani pasif Allah inancı. Şu anda dünya üzerinde birçok insanlarda bu inanç var. Allah insan sadece yaratmış ve bırakmıştır diyor. Oysa Kur'an-ı Kerim'de elli yerde falan geçiyor. Allah şu anda işitiyor, görüyor. Allah gözetliyor. Allah e, semiun alim, semiun basir diye böyle işiten ve görendir, işiten ve bilendir. Her an bizi gözetleyen bir Allah var. Bu aktif Allah inancı. Biz aktif Allah inancını geliştirmemiz lazım. Öyle olduğu zaman sonsuz bir güç, kuvvet ve kudret sahibine dayanıyoruz. E, psikolojimiz yerine geliyor. Hiçbir tehdit karşısında korkmuyoruz. Çünkü Allah'a dayanmışız. Dünya böyle karşımıza gelse bütünüyle e, Biz cesurca yerimizde durabiliyoruz ve güçlü bir psikolojimiz oluyor. O resilience'ımız, yani dayanıklılığımız çok fazla artıyor. Allah'a dayanan bir insanı bütün dünya karşısında düş- kafir olsa, düşman olsa bile o insanı korkutamıyor. İşte orada Arapları uyarıyor. Yani Allah'ın Rab olduğunu da kabul ediyor. Yani sadece yarattı bıraktı değil. Yani Allah'ın Rab olduğunu kabul ediyor ama yarattığını kabul ediyor ama Mekke'deki işte putlardan medet istiyorlar. Putlara sığınıyorlar. Onlardan yardım istiyorlar.
Şimdi hocam tabii o şeye baktığımız zaman o ilk ayetlerin indiği hali bazı rivayetlere göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Hira mağarasında Cebrail Aleyhisselam'ı ilk defa görüyor ve ilk defa gerçek melek haliyle gördüğü ve işte o, o halini gördüğü ilk defa o zaman söyleniyor. Öyle bir durum da var tabii. Şimdi bence heyecanlı bir nokta burası. Yani bir mağarada inzivaya çekilmişsiniz. Bir melek Cebrail size geliyor ve oku diyor. Okuma bilmeyen bir insana yaratan Rabbin adıyla oku diyor.
Oku diyor. Yani dünyada yaklaşık iki milyar Müslüman var ve bunların kitabının, bizim kitabımızın ilk başlayan, ilk inen ayeti okuyla başlıyor. Bu bizim için çok büyük bir mesaj. Aynı zamanda da bir hüzün vesilesi. Dünyada cahilliğin en fazla hüküm sürdüğü şeylerden bir tanesi. Bu dönem itibariyle. Geçmişte çok kudretli, güzel, muhteşem dönemler yaşandı ama onlar geçmişte kaldı. İnşallah tekrardan yaşanır. Bu oku emrine uyabilirsek yeniden yaşanır. Ben buna inanıyorum. Yaratan Rabbinin adıyla oku diyor. Bir önceki surede, Tin suresinde incirin çekirdeğiyle başlamıştık. İncirin çekirdeği gibi minnacık, milimetreden bile küçük olan bir çekirdekten muhteşem bir ağaç yaratmıştı Allah. O kadar dayanıklı bir ağaç yaratmıştı ki betonu, kayaları bile delip geçiyordu kökleri. O yumuşacık kökleri o kadar kuvvetli kayaları bile delip geçiyor. Bu yaratan Rabbi ile oku. Yani kainattaki, evrendeki, çevremizdeki hadiseleri okumamız ve yaratılışın nasıl olduğunu görmemiz. Nasıl e, İsmail Hocam'ın söylediği gibi pasif bir Allah inancı yok. Sürekli yaratan bir Allah var. O incirin çekirdeğinden incir ağacını yaratıyor Allah. Ve aynı zamanda da devamında o insanı alaktan yarattı. Nasıl incirin çekirdeğinden bir incir ağacını yaratıyorsa, bir gözle görülemeyecek kadar küçük bir yumurta ve spermden oluşan bir hücreden, tek bir hücreden, o kadar hücre incirin çekirdeğinden çok daha küçük ve insanı yaratıyor. Yani dünyadaki yaratılmış, bilebildiğimiz yaratılmış en muhteşem varlığı yaratıyor. Bunu okumak lazım. O alaktan yarattı. Yani alak da şimdiki teknolojiyle işte çok küçük bir şey oluyor mesela. Ana rahminde, kadınların rahminde çok küçük bir tıkanıklık oluyor. O tıkanıklığı aşmak için binlerce dolar Para harcıyor insanlar. İşte suni döllenmelerle ilgili işte dışarıda o spermle yumurtayı birleştirip tekrardan ana rahmine koymak için çok basit bir işlem için binlerce dolar harcıyorlar. Ve bunu bazen başarabiliyorlar, bazen başaramıyorlar. Ama Allah o yumurtayı yaratmış. Yoktan, sıfırdan yaratmış. O spermi sıfırdan yaratmış ve onları ikisini birleştirmiş. Birleştirdikten sonra da ana rahmine yerleştirmiş. Çok enteresan ve farklı safhalardan geçiyor. Yani benim <clears throat> tıp fakültesindeyken en sevdiğim dersti embriyoloji dersi. İnsanoğlunun böyle tek bir hücreden yavaş yavaş mitoz ve mayoz bölünmelerin ardı ardına farklı farklı safhalarıyla birlikte devam eden o muhteşem süreç, ana rahmine yerleşme ve yerleştikten sonra yavaş yavaş kan damarlarına ilerleyen kökler salma, aynı incir çekirdeğinin toprağa kök salması gibi. Oradan ana rahminden beslenme, annenin kanıyla beslenme, ana rahmiyle neredeyse anneyle bütünleşme. Bir canlı oluşuyor. Tek bir hücreden yavaş yavaş canlı oluşması, yavaş yavaş organların oluşması, yavaş yavaş altıncı hafta civarında kalbin atmaya başlaması. Yani düşünsenize, tek bir hücre var ve bir buçuk ay sonra kalp atmaya başlıyor ve o kalp ölene kadar atmaya devam ediyor. O başladıktan sonra ölene kadar milyonlarca defa atmaya devam ediyor. Hiç durmadan. Durduğu anda bitiyor zaten iş. Bütün iş bitiyor. Sonra beyin oluşuyor yavaş yavaş. Diğer organlar oluşuyor. Kollar, bacaklar gelişiyor, gözler gelişiyor. O kadar muhteşem bir gelişme safhası ki. Fakat şunu hatırdan çıkarmamak lazım. Bu kitap bin beş yüz sene önce gönderildi bize. Ve bin beş yüz sene önce o alak denilen şeyi kimsenin bilmesi mümkün değildi. Yani ana rahminde bir şeyin olduğunu, bir şeylerin olduğunu tahmin ediyordu insanlar. Sperm, yumurtanın olmasa bile annenin bir takım şeyleriyle, malzemeleriyle babanın bir takım malzemelerin birleştiğinin farkındaydılar. Ama bu alaktan kimse farkında değildi. Yani bir alak diye bir şey var ve o ana rahmine yerleştiriliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in her tarafı mucizelerle dolu, bilmediğimiz şeylerle dolu. Belki yüz sene sonra yaşayacak insanlar çok daha farklı şeyler şey yapacaklar, çıkaracaklar Kur'an-ı Kerim'den. Bizim de çıkaracağımız, bu yüzyıl için çıkaracağımız o sadak diyebileceğimiz, Allah'a Allah'ım doğru söyledin, doğru söylemişsin diyebileceğimiz bir şey. bin beş yüz sene önceki insanlar bunun, bu ayetin, bu güzelliğinin çok farkında değillerdi belki. Biz şimdi farkında olmalıyız. Allah bize çok güzel şeyler veriyor ve mucizeyle ben sizin tek bir hücreden o esfel, o tek bir hücreden güzellerin en güzeline, ahseni takvime ulaştıracak bir şekilde yarattım ve o yaratmayı her zaman devam ettiriyorum. Hala devam ettiriyorum. Hala yaratma içerisindeyim. Aktif bir Allah inancı. Bunu söylüyor. Yani okuyla başlıyor. Bizim kainatı okumamızla ilgili bir emir, tavsiye veriyor. Allah'ın tavsiyeleri emirdir. Ve bunu uygulayabilirsek ki o iki milyarlık Müslüman aleminde çok şeyin değişeceğini umuyorum, düşünüyorum.
Hocam yaratma dediğimiz şey devam ediyor dediniz. Şimdi mesela insan vücudundaki bu hücrelerin yenilenmesi işte belli bir zaman diliminde yenileniyor, tekrar yenileniyor falan. Bunları mı kastettiniz? Yani yaratma dediğimiz İnsan anne karnında oluştu, doğum yaptı ve büyüdü, gelişti, bu hale geldi. Ama insan vücudu sürekli değişim halinde, sürekli değişiyor.
İnsan vücudu da değişim halinde, canlılar da değişim halinde, cansızlar da değişim halinde. Yani dünyadaki, evrendeki bütün her şey küçücük maddelerin, atom, atomların çok daha küçük maddelerin sürekli bir hareket halinde. Yani sürekli bir çorba gibiyiz. İnsanoğlu dediğimiz şey kırk trilyon hücrenin bir koalisyonu aslında. Yani bir ko- koalisyon içerisinde hareket eden bir varlık ve sürekli o kırk trilyon hücre değişiyor. Yani bebeklik, bebekliğimizdeki e, o hücrelerin şimdi o mevcut olan şeylerin çok azına sahibiz. Bir beş sene önceki biz de biz değiliz.
Toz gibi bir şeyin bir, bir araya gelmesiyle insan oluşmuş durumda.
Toz gibi bir şey o, ama o toz gibi bir şey sürekli değişiyor. Yani o sürekli yaratma hali değişiyor. Yani Allah ayetlerde de belirttiği gibi ağaçtan düşen bir yaprak bile Allah'ın sorumluluğunda o yaratma şeyiyle birlikte devam ediyor zaten. Sadece Allah bize cüz'i irade vermiş. Yani seçme hakkı vermiş bize. O noktada özgürüz. Yani kendi beynimizi, kendi davranışlarımızı istediğimiz gibi tasarruf etme imkanı sağlamış Allah bize. Bunu iyiye de kötüye de kullanabiliriz. Tin suresindeki gibi ahseni takvime de çıkabiliriz. Esfeli safiline de düşebiliriz. Bu konuda bir özgürlüğümüz var. Ve yine Tin suresinin son ayetinde olduğu gibi o hüküm verenlerin en adili bu özgürlüğün hesabını bize soracak sonra.
İkra diye başlamıştık. Yine üçüncü ayette oku, senin Rabbin en cömert olandır buyurmakta Rabbimiz. Alak suresi üçüncü ayet. Yine İsmail Hocam, oku ve senin Rabbin en cömert olandır.
Yani az önce geçti, işte iki ayet önce geçmişti. Şimdi üçüncü ayette yine geçti. Oku diyor yani oku. Ama e, az önce Hüseyin Hocam'ın dediği gibi yani biz şu anda okuma olarak çok gerideyiz. iki milyarlık alem İslam çok geride. Dünyada en çok okunan, kitap okunan ülkelere bakıyoruz. İngiltere birinci, Amerika ikinci, işte Japonya üçüncü, Rusya dördüncü geliyor. Biz de neredeyse sondan üçüncü, dördüncüyüz. Yani son gruplara geliyoruz. Son yıllarda biraz daha yükseldi ama hala çok sonlardayız bu konuda. Burada okumaktan amaç mesela okumamız lazım. Sonra düşünmemiz, yani tefekkür etmemiz lazım. Sonra marifet ilmi var. Yani Allah'ı bilme ilmi. Artık oradan Allah'a bir yol bulmamız lazım. Yani her şey Allah'ın bir lütfudur, ihsanıdır, ikramıdır gibi. Bütün bunlar olduğu zaman muhabbetullah ortaya çıkıyor. Allah sevgisi, Allah aşkı, Allah muhabbeti ortaya çıkıyor. Burada işte e, ayette diyor ki İkra ve Rabbukel Ekrem diyor. Senin Rabbin Ekrem'dir. Yani en çok ikram edendir. Şimdi Arapçada bir kural var. Bu ayet muhteşem bir ayet. Şimdi Arapçada bir kural var. İsmi tafdiller diye. Yani abartılı, ziyadesiyle anlatılan esmalar var böyle. Yani bir şeyin abartıyla anlatan. Mesela İkra ve Rabbükel Ekrem. Kerim zaten çok çok ikram eden demek. Ekrem en çok ve abartılı böyle ziyade ziyade ikram eden demek. Ekrem. Şimdi buraya her esma bu kalıba uymuyor. Ben birkaç tane esmadan örnek vereyim burada isterseniz. İkra ve Rabbükel Ekrem dedik.
Biz burada e, Allah en çok ve abartılı ikram edendir. İkra ve Rabbukel eltaf. Allah en çok lütufta bulunandır. Lütuflarıyla da okumamız lazım baktığımız zaman etrafa. İkra ve Rabbukel ecvet. Allah en cömerttir. Cömertliğini de okumak lazım Allah Celle. İkra ve Rabbukel emced. Övgüyle ona bakmamız lazım. O. İkra ve Rabbukel erham. Allah'ın merhametini de görmemiz lazım. Etrafa baktığımızda İkra ve Rabbukel eraf. Böyle Rafi ismini yüceltiyor böyle, onu da görmemiz lazım. İkra ve Rabbukel ecmel. Ecmel en güzel, abartılı güzel demek. Onu da güzellikleri de kainatta görmek lazım. İkra ve Rabbukel ehab. Burada en sevgilidir Allah. Bir en sevgilinin bize trilyonlarca lütuf, ihsan, ikramlar var. Bunu da görmek lazım. Yani sevdiklerimiz, eşimiz, ailemiz bize Allah Celle Celaluhu'nun bir lütfudur, ihsanıdır, ikramıdır. İkra ve Rabbukel e'alem. Allah en iyi bilendir. İkra ve Rabbukel ahkem. Allah en iyi hükmedendir. Hüküm edenlerin üstünde bir hükmedendir. İşte ahsen en güzel yine hükmedendir. A'na Allah en zengindir. İkra ve Rabbukel e'az. En azizdir Allah. İkra ve Rabbukel âle. Allah alidir, aladır, aliyül ala. Yani yücelerin yücesidir. İkra ve Rabbukel azam. Allah sonsuz azamet ve şan sahibidir. Bunu da okumamız lazım. İkra ve Rabbukel ekber. Allah en büyüktür. Bütün büyüklükleri yaratandır. Sonsuz güç, kuvvet ve kudret sahibidir. Bu açılardan da yani doksan dokuz esmanın her birini ayrı bir açıdan böyle bakarak kainat kitabını okumak, tefekkür etmek, sonra marifetullah'ın ortaya çıkması, daha sonra muhabbetullah'ın ortaya çıkması. İnşallah güzel Allah'ımız bizleri ve e, sevdiklerimizi, tüm dinleyicilerimizi en sevdiklerine eyler. Dünya durdukça duracak, böyle kalbimize muhabbetler verir. Yani Allah aşkı, muhabbet, marifet yolculuğunda bizleri zirveye doğru yürütür inşallah.
Evet, yine oku diyor Rabbimiz ve ardından senin Rabbin en cömert olandır. İkramı en bol olandır. Yani bunu da okuyla bir mani şeyi var. Bir ilgisi var muhtemelen ki arka arkaya söylüyor Allah. Belki bize bir şey işaret ediyor burada. Okumak yine diğer bütün canlılardan farklı olarak insana özgü bir şey. Görmekle bir bağlantısı var ve görmeyle ilgili beynimizin oksipital lobu beynimizin en büyük olan şeylerden bir tanesi, loblarından bir tanesi. Diğer canlılardan neredeyse çok daha büyük ve bu görme yeteneğini bir takım yazılarla anlamlı hale getirme, onu sonra okuyabilme. Aynı biraz önce söylediğimiz gibi evrende geçen, çevremizde geçen olayları okuma gibi, bir incir çekirdeğinden bir incir ağacının ortaya çıkmasını okuma gibi, bir buluttan yağmur düşmesini okuma gibi, bir tek hücreli e, bir yumurtadan kocaman insanın oluşmasını okuma gibi, bir yazıyı okuma da aynı şekilde. Çoğumuz e, dinleyicilerimizden ben de olduğu gibi Japoncayı bilmeyiz. Japonca bir takım önümüze şeyler getirse, ibareler getirse biz anlamsız metinler olarak görürüz onu. Fakat normal bizim bildiğimiz yazılar yine anlamsız bir şekilde e, aynı şekilde kağıdın üzerine yazılmış, bilgisayarda yazılmış o yazılar Latince hale geldiği zaman bize daha anlamlı geliyor.
Hala Türkçeyi çok rahat okuyabiliyoruz pek çoğumuz. Ama o farklı bir dile geçtiği zaman, farklı bir alfabeye geçtiği zaman okuyamıyoruz. Yani okumanın gözle de bir anlamı var. Görme ve gördü, bakma, baktıktan sonra görme ve gördüğüne anlam vermeyle bir alakası var. Ve bu da Allah'ın bize bir ikramı, o en cömert olan Allah'ın o görme duygusu, bakma duygusu, ona anlam verme duygusu bize bir ikramı. Buraya da bir işaret var gibi geliyor benim anladığım kadarıyla.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam ve ilk üç ayetle bu bölümü tamamlamış oluyoruz efendim. Alak suresini bugün sizlerle buluşturduk. Yaratan Rabbinin adıyla oku, o insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır ayetlerini bu bölümde tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde inşallah kaldığımız yerden yine Alak suresini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Psikolojik açıdan değerlendirmeye çalışacağız. Doçent Doktor Hüseyin Günay Hocam bizlerle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz kendisine ve İsmail Kılınç Hocam yine yazar, psikolog bizlerle birlikteydi. Ona da teşekkür ediyoruz çok. Bir sonraki bölümde tekrar sizlerle buluşmak ümidiyle efendim. Allah'a emanet olun.
اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Kur'an'a Psikolojik Bakış.
Hazırlayan ve sunanlar Psikiyatrist Hüseyin Günay, Psikolog İsmail Kılınç ve Yakup Tutum.